Of. Aşkım, kesinlikle en lezzetli yaptığın şeylerden biri olmuş.
Kafedeki tatlıları yapmaya devam ediyoruz. Bugünün konusu Very Berry Muffin. Görselleri bu şekilde. Bakalım yapabilecek miyiz? İlk olarak kekin üstüne koyacağımız crumble'ı yapacağız. 3 yemek kaşığı dondurduğum tereyağını kullanacağım. Burada da 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı esmer şeker, 1 tutam da tuz var. Hepsini birlikte parmaklarımızın uçlarıyla ufalayacağız. Yaklaşık 1 su bardağı yoğurdum var. Bunun üstündeki bir parmaklık kısmı süt. O da yoğurdun kıvamını açmak için. 2 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ. Karıştırıyoruz. 1 paket vanilin, 300 gram un, 150 gram toz şeker, 2 çay kaşığı kabartma tozu, çay kaşığının ucuyla karbonat ve yine çay kaşığının ucuyla tuz koyuyoruz. Birazcık da limon kabuğu rendesi koyuyorum çünkü buna çok yakışacak. Islak karışımımı kuru karışımımla birlikte buluşturuyorum. 1,5 su bardağı dondurulmuş meyvelerimi 1 yemek kaşığı unla böyle hafif buladım. Şimdi karışımıma ekleyeceğim. Yalnız çok fazla karıştırmayacağım. Muffinler için kalıbım yok ama kendim yaptım. Bunun için yağlı kağıdımı dörde katladım ve katlanma yerlerinden ufak kesikler atıyorum. İşte bu kadar. Önce 220 derecede 5 dakika, sonra 180 derecede 18 dakika. Burada çok güzel pişmiş içi.
Ye o zaman.
<laughs>